Ne? Delirdin mi sen? Gazinoyu nasıl kapatırsın? İlk gece için bunca rezervasyon yaptık.
Boş ver, hepsini iptal et. Yalnız benim misafirlerim gelecek.
Bir gecelik hasılat en az 5 milyon eder. Ne olacak bu kadar para?
5 milyoncuk mu? Verdim gitti. Gazinoyu kapatıyorum.
Hello! Nasılsın Şabancığım?
Senin Şaban delirmiş. İlk gece gazinoya müşteri istemiyor.
Nedenmiş o?
İlk gece yalnız özel davetlilerimle birlikte olmak istiyorum. Başta senin baban ve de en iyi arkadaşı benim babam.
Ah, çok güzel!
Güzel ya.
Ne haliniz varsa görün. Ben gidip müdüre rezervasyonları iptal etmesini söyleyeyim.
Babam bu işe çok sevinecek. Hemen telefon edip davet edelim. Numarası kaçtı?
Alo, buyurun. Ha, bir dakika, bağlıyorum.
Evet.
Şaban Bey ikinci hatta, sizi istiyor.
Peki, bağla. Hayrola Şaban, ne var?
Halil amca, sana bir sürprizim var.
Hayırdır inşallah.
Yarın akşam programa başlıyorum, özel davetlimsin.
Yarın akşam mı? Ya yarın akşam başka bir yere sözüm var.
Aa, vallahi darılırım. Bak, yanımda gelmeni isteyen biri daha var.
Babacığım, Şaban'ı kıramazsın. Yarın akşam onun için çok önemli. Mutlaka geleceksin.
Aa, bu işi de mi sen ayarladın? Peki, peki, geliyorum.
Canım babacığım, beni kırmayacağını biliyordum. Geliyor.
Sağ ol Halil amca, bekliyorum. Eşini dostunu da beraberinde bekliyorum. Geç kalma ha.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim.
Sağ ol patron, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Sizler şöyle bara geçin.
Arkadaşlara içki verin.
İyi akşamlar Hadi Bey.
İyi akşamlar.
Siz nasılsınız hanımefendi?
İyi akşamlar. Sağ olun efendim.
Ya sen Kadir?
Eh işte gördüğün gibi.
Bakalım senin deli oğlanın marifetleri neymiş?
Şaban yemin billah çağırmasaydı dünyada buraya gelmezdi.
Aa, öyle deme Kadir amca. Bütün gençlik tapıyor ona.
O tepsinin içindekiler ne?
Ha? Dinamit galiba.
Evet, dinamit.
Oğlum delirdin mi sen?
Yo, aklım başımda. Gördüğünüz gibi bunlar dinamit. Bu da ateş.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Allah aşkına bırak şakayı.
Kaçın, kaçın!
Durun! Şaka yapmıyorum. Sıra geldi en büyük gösteriye. Müzik kes! Evet, sadede gelelim. Sorularıma doğru cevap verin. Yoksa uçururum vallahi hepinizi havaya. Halil Efendi, depodaki malları kim değiştirdi? He?
Vallahi oğlum, vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Söyle!
Oğlum Şaban, vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gebertirim ulan hepinizi. Söyle!
Ben değiştirttim.
Yüksek sesle söyle.
Allah aşkına sana 100 milyon vereyim, affet.
Ben affetsem kanun affetmez. Söyle, depoyu sen soydurttun değil mi?
Evet.
Gelin bakayım hepiniz şöyle. Gelin gelin, yaklaşın. Hadi siz de gelin. Yaklaşın yaklaşın. Muntazam durun bakayım. Ha. Sorguya benim yöntemlerimle devam edeceğiz. Aerobik yaparak. Müzik.
Oynayın. Çökün bakayım. Çök çök. Kıvırtarak. He. Kalkın. Kalkın bakayım. Kıvırtarak, yavaş yavaş. He. Depoyu siz soydunuz değil mi? He?
Evet.
Tırları da 3 defa soymak istediniz.
Evet.
Güzel. Kıvırtın. Güzel. Sırt üstü yatın bakayım. Yatın lan. Çalkalayın. Sol ayak havaya. Jane Fonda gibi. Hadi lan. Yatın. Çalkalayın. Güzel. Takla atın. Atın lan. Ha. <laughs> Şimdi de ters takla atın. Atın be.
Atamıyorum ben.
Çalkalayın. Beceriksiz herifler. İnek gibi durun. Dört ayak üstüne. Kıvırın. Mö deyin bakayım. Bir daha söyleyin bakayım. Depoyu kim soydu?
Biz soyduk biz.
Olmaz. İnekçe söyleyin. Mö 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 de mö mö.
Durun! Ne oluyor orada? Kimse kıpırdamasın, polis!
Komiserim, her şey planladığımız gibi oldu. Suçlarını itiraf ettiler. Bu inekler size teslim. Münasip bir yere götürün. <laughs>
Kalkın ayağa, gelin böyle. Hadi.
Hadi! Sallanmayın. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Dışarı, hadi. Bunların hepsini toplayın bir tarafa. Hadi! Yürü!
Kutlarım seni, bir harikaydın.
Harikaydım değil mi? Tavuk vicdanlı. Nasıldın baba?
Fena değil ama daha öğreneceklerim var.
Sayende onları da öğreniriz.
Sağ ol Şaban oğlum. Sayende hayatımız kurtuldu.
Aman estağfurullah Hadi amca. Bunlar ufak işler. Zaten bu iş için gelmiştim. Sana gelince yanlış adam seçmişsin. Bundan sonra hayatın hapishaneye sigara taşımakla geçecek. Yürü de endamını görelim.
Benim için de hapishaneye arada bir hıyar götür. <laughs> Ha, az kalsın unutuyordum. Gül'le konuşacak gizli bir şeyim vardı. Tabii annem müsaade ederse.
Müsaade ne demek aslan oğlum? Ne istersen yapabilirsin.
Oh, <laughs> hiç böyle ana görmedim. <laughs> Her kıza lazım. <laughs> Oh. Ne haber? Sonunda benim hakkımdaki fikirlerin değişti mi?
Hayır.
Neden?
Bir kere şu kılık kıyafetin faul. Değiştirmen lazım.
Kusurumuz o kadarcıksa değiştiririz.
Eldiven, bilezik, kolye takmak da yok.
Emrin olur.
Adama benzemek istiyorsan küpeni de çıkaracaksın.
Emredersiniz.
Saçlarını da doğru dürüst kestireceksin.
Ama yakışmıştı değil mi? Hala anlamıyor musun? Hepsi numaraydı. Tavuk vicdanlı.
Peki ben tavuksam, sen nesin?
Horoz, beğenmedin mi?
Beğendim.
Ay, fena oluyorum. Bilmez misin, ateşle barut, tavukla horoz bir arada durmaz.
Şaban çıldırdın mı? Herkes bize bakıyor.
Bakarlarsa baksınlar.
Ay.
Dünya umrumda değil.
<laughs> Yapma Şaban.
Nereye? Kaçma kız! Tavuk vicdanlı, horozun gel.